Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte parkur oyunu oynuyoruz. Evet, şimdi başlayabiliriz. Videodan önce, yani videoya geçmeden önce bu videoya like atmayı ve kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi bakalım başlayalım. Hadi bakalım. Şimdi hiç yanmamaya çalışacağım. Bu arada güzel bir haberim var. Galiba e, on Haziran'da bir tane çok güzel şey, şarkı gibi bir şey çıkarabilirim. Çünkü yani iyi şarkı yapabiliyorum. Öyle söyleyeyim. Bir ihtimal yapabilirim ama çok da emin değilim yani. Öyle çok hevesle kalmayın on Haziran'a. Yani o zaman belki yüzümü de gösteririm. Adı üstüne yani şarkı. Tabii ki de yüzümü göstereceğim. Bu arada yandım. Yanıp duruyorum, oynayamıyorum. Ama bu tabii ki de benim noobluklarımdan biriydi. Öbür türlü yani iyi oynarım. <clears throat> Hadi o zaman devam edelim. Şu ana kadar beşinci parkurdayız. altmış beş tane parkur var ve yüzde kaçını, dokuzunu tamamlamışız. Şu anda dümdüz ilerliyoruz. Uzun bir parkura benziyor. Bugün onu bitirmeye çalışacağım. Çok bitireceğimi düşünmüyorum. Yani galiba ortası, evet ortası. Çok geçmedi çünkü. Bu değil. Galiba bu. Ay, değilmiş arkadaşlar. Keşke ona baksaydım ya. Ama yani çok geçmemişti ya. Hey kız, benim önüme geçemezsin. <laughs> Geçemedi. Hadi bakalım gidelim. Video çıktı, bunu bile bilmiyor. Yani o zaman devam edelim. Şimdi size sorular soracağım. Bu soruları cevaplayacaksınız ya yorumlara yazacaksınız. Ya da yorumlara yazmak yerine başka bir videoma yazabilirsiniz. Yani shorts'uma falan yazabilirsiniz. Çünkü bazen yorumları nasıl açıyorum bilmiyorum ama kapanıyor. Açamıyorum ben de. Bu nedenle öyle yani. Hadi bakalım devam edelim. Ee, şimdi bir bu var. Kesinlikle. Ee, he bu böyle oluyormuş ya. Öldürmedi ya o. Vallahi. Ne yapıyorsun artık ya? O zaman devam edelim.
Burada zıplamamalıyım. Ya tek ben mi yapamıyorum buraları? Bu arada çok uzun gözüküyor şuradan bakınca. Vallahi şöyle yavaş yavaş geçmek de istemiyorum ya. Ben burada şu an tam kırmızı zaten çok belli. Çok belli sarı. Artık mavi değildir yani. Yeşil tamam. Anladık. Bu arada şu anda taktik vermiş oluyorum. Genelde buna benzer böyle yollara böyle yapabilirsiniz. Buradan taktik veriyorum. Taktik. Devam edelim. Evet. Tamam, şu anda yirmi ikiye gelmişiz ve yani kaç kalmış? Hmm, şimdi bunu sonra söyleriz. Ben size bir tane soru sorayım. Ondan sonra cevabını vereceğim. Şimdi arkadaşlar, siz şu anda e, bu videoyu seyrediyor musunuz bilmiyorum. Zaten buraya kadar geldiyseniz yani tabii ki de seyrediyorsunuzdur. Soruyorum sorumu. Sizce pandalar vahşi midir değil milerdir? Yani insan saldırıyorlar mı saldırmıyorlar mı? Bunu soruyorum. Ben bunun cevabını çok iyi bilmiyorum aslında yani. Saldırmıyor da olabilirler. Yani şimdi videolardan yani ben bunu araştıracağım. Ve bundan sonraki videoda bunun cevabını öğreneceğim. Onlar da bir ayı türü olduğu için vahşi olabilirler. Ama yani bambu yiyince sakinleşiyor olabilirler. Sadece bambu ile besleniyorlar. Biz yani zarar vermezler diye düşünüyorum. Sadece bambu ile besleniyorlar. Ama yani bir de onlar ayı oldukları için var. Üf, bayağı aklım karıştı. Şu anda bayağı aklım karıştı. Konuşamıyorum. Yani bu arada burayı da yapmaya devam ediyorum. Burası. Ne oldu daha demin? Aa, kırmızılara gerçekten mi? Tam şuralara geç. Ya ben boşuna ya ben oralar. Tamam arkadaşlar, siz anladınız zaten. Tam diyecektim ki aşağı düştüm. Bazen böyle noob oluyorum. Bazen çok iyi oynuyorum. Ama böyle video çekmeyince gerçekten çok iyi oynuyorum. Gerçekten video çekmeyince çok iyi oynuyorum. Ve ay Allah. Bundan sonraki videomda parkur mu gelsin yoksa güzel bir tane oyun mu gelsin? Yani Royale High gibi bir oyun, Brookhaven gibi, Livetopia gibi bir oyun mu? Yoksa parkur Obby gibi bir oyun mu? Yoksa hmm, ne, yarışma gibi bir oyun mu? Bu arada düştüm tekrar. Yani hangisini seçiyorsunuz siz yorumlara yazın. Ya da anket başlatırım, ona göre seçersiniz.
Böyle şey seçmeyin ama böyle. Seçin yani. Seçmek gibi seç. Yani çok saçma söyledim bu arada. Arkadaşlar abonemi lütfen yirmi yapalım artık yani. yirmi please, yirmi. Yani o kadar uğraşıyoruz değil mi? Ay, Allah az kalsın düşüyordum. Evet. Burası ne kadar rengarenkmiş. Ay. Öldüm ya. Nereye attım? Devam edelim. Bu arada elli tane yaptık. on beş tane kaldı. Hadi bakalım bunu da bitir. Ya arkadaşlar şu anda çok sinirim bozuldu. Of. Artık düşüp duruyorum. Bir de hiç düşmeyeceğim falan demiştim yani. Bu benim için bir rüya gibi bir şey oldu yani. Of, sinirim bozuldu. Tamam, devam edelim. Video buraya kadar izlemeyeceğinizi düşünüyorum. Çünkü uzun videoları sevmiyorsunuz. Kaç dakika olmuş bakayım. yedi dakika olmuş. Yani yedi dakika olmuş aslında, izleyebilirsiniz. on dakikalık video atmayı düşünüyorum artık. Yani ondan fazlaya çıkmak istemiyorum. Bu arada bir tane daha soru soru. Tamam, ben şimdi ilk sorumu sorayım. Bir tane daha soru soracağım. Ve en sevdiğiniz YouTuber kim? Onu soruyorum. En sevdiğiniz YouTuber kim? Mesela benim benim en sevdiğim YouTuber İrem Nur W. <laughs> Yani ben. Ah, yine yandım. Arkadaşlar ben bu oyunu oynayamıyor gibidim. Gibiyim. Şimdi altmışa gelince videoyu başlatacağım. Evet arkadaşlar, şu anda altmışa vardım. Bu arada çok hızlı geçtim gerçekten. Sadece bir kere düştüm. Tabii yani beş dört tane yaptım, tabii ki de düşeceğim. Yani sizinle video çekerken gerçekten noob oluyorum. Buradan bunu anladım. Ay yok oluyormuş. Koş koş. Bu arada en sevdiğim renk ne? Bunu da soruyorum. Benim en sevdiğim renk sarı. Siyahı da çok severim. Sarı ile siyah yani en sevdiğim renkler o. Bu arada altmış... Ne diyorum ya? Bu arada altmış üçe geldik. Şu anda altmış dörde geliyoruz. İki tane kaldı. Görüyor musunuz arkadaşlar? Çok heyecanlı. Hadi bakalım gidiyoruz. Ay kayıyormuş. Hiç fark etmiyorum. Buradan gideyim. Hadi bakalım vardık. Evet arkadaşlar, şu anda oyunu bitirdim. Ve hadi bakalım şuradan başlayalım. Normal speed yirmi beş, walk speed elli, walk speed yüz. yüze geldim. Durun bekleyin. Bu niye beni yüz yap? Öf. Bununla mı uğraşıyor? Ha doğru, checkpoint. Durun durun.
E bu altmış dört altmış arka. Heh. Ay donmuş galiba. Bir an ne oldu diyorum. Oyuna girmeyeceğim. Buradan sarıyı alayım. Aldım. Nerede sarı? O zaman uçalım. Uçarak videoyu bitirmek istiyorum. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videoya like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Ay, aa, düşmedim. Ama düşeceğim.